Evet, bugün yani bayramımızın son gününde de ziyaretler devam etti. Kimi uzaklardan gelip sıla-i rahim yaptı, kimi de çarşıda gezmeyi tercih etti.
Ramazan ayının sona ermesiyle birlikte başlayan Ramazan Bayramı'nın son gününde kimileri gezmeyi tercih etti, kimi de dışarıdan gelen misafirleri için yemek yapma telaşına düştü. Kimileri ise tamamlanamayan akraba ziyaretlerini tamamlama telaşına düştü.
Bayram çok iyi geçti. Köye gittim büyüklerimizin yanına, annemizin, büyüklerin kabristanına gittik. Çok iyi geçti. Ee, havalar da iyiydi. Çok güzel geçiyor Elazığ'da.
Eski bayramları yaşayabiliyor musunuz? Akrabalık ziyaretleri, bayram.
Var, bu bayramda oldu, akrabalık ziyaretleri oldu. Sıla-i Rahim'dir zaten. Büyüklere gitmek daha iyi oldu. Çok iyi oldu, çok iyi geçti.
Abla valla güzel geçiyor, yoğun geçiyor. Ee, çalışıyoruz, işten geliyorum.
Siz ziyarette
Ziyarette bulundum. Ben birinci gün, ikinci gün sadece ziyarette geçirdim. Ee, bugün çalıştık, çalışmak zorunda değildim de yine de çalışmayı tercih ettim.
Bunlar yok yani. Yani bayram geldi belli etmiyor. Yani o kadar şehidimiz varken yani bayram olmaz yani bize, bilmiyorum yani. Öyle görüyorum ben yani. Öyle gözlemliyorum. Yani eski bayramların da yani tadı kalmamış. Yani herkes kendi sorumluluğuna düşmüş şu anda. Yani milletin maddi yönden durumları iyi değil. Bilmiyorum yani.
Ama herkesin içinde bir burukluk vardı. Şehitlerimiz nedeniyle buruk bir bayrama girdiklerini ifade eden vatandaşların tek temennisi terör saldırılarının sona ermesi.
Allah Türkiye'mizi koruya, Allah terörü bitire, Allah-u Teala huzur getire, Allah-u Teala eski günlere düşüre, birbirimizi sevek, birbirimizi kıymetini bilek. Gene Elazığ'ın her vilayetten gene iyidir çok şükür. Elazığ'ımızı Allah koruya, Türkiye'mizi Allah koruya, Allah Müslümanları koruya.
Allah kazasız belasız bir bayram geçirdik. Hainlere de Allah inşallah onların da yüzünü döndürür. Daha ne diyelim?
Biraz hani içimiz buruk değil mi?
Buruk tabii, ne demek? Yani haince saldırılar, haince tuzaklar. Yani ellerine bir şey geçmez. Ne yaparlarsa yapsınlar, T C devletini yıkamazlar.
Elazığ'da dolu dolu geçen Ramazan'la birlikte bayramda aynı yoğunluk ve hareket de devam etti.
Ya paranın önemi yok abla ya, bizim için kardeşlerimiz yeter.
Peki büyükleri ziyaret ettin mi?
Hepsini ziyaret ettim abla. Ya son güne kaldı hepsi. Arabayla gezdik babamla.
Valla bayram abla nasıl geçiyor? Yani eski günlerde eski günlerdeki de gibi değil.
Nasıl? Senin yaşın çok genç ama. Daha eskileri arama şimdiden.
Abi bu, bu, dev, bu devir yani herkes çok kovalıyor abi, ne yapalım?
Vatandaşlar bayramın son gününde ziyaretlerini sürdürdü. Ziyaretlerini tamamlayanlar ise kendini İzzet Paşa Meydanı'na attı.
Valla yok valla kimse vermiyor. İstedim dedemden, istedim dedem bile vermedi.
İstedin de vermedi.
Valla istedim vermedi de.
Eyvah eyvah. Sen de durumlarda.
Bizim halkımıza hep bayram çok hoştur. Halkımızın bayramı mübarek olsun. He, iyi.
Ziyarette bulundunuz.
Ziyarete bulunduk, kısım akrabaları gezdik. Bayramımızı geçirdik.
Eski bayramları yad ettiniz mi?
Eski bayramlar şimdi bayram yoktur ya. Eski bayramlar hiç şimdi ele geçer mi? Şimdi bayramlar öyle değil. Millet savmuş, kimse kimseyi sormuyor.
İyi geçti Allah'a çok şükür.
Bugün bitirmişsiniz, gelmişsiniz, oturuyorsunuz.
E öyle bu bitti de her şey her şey biter, bayram da biter. Her şey.
Geldiler mi ziyaretinize akrabalar?
Hayır, gel, akrabalar geldi ama çocuklar benim var dışarıda gelmediler.
Öyle mi? Aradılar mı?
Aradılar tabii ki aradılar evet. Ankara'da bir oğlum var, biraz rahatsız, hep oraya toplandılar.
Hmm.
İstanbul'da.
O zaman sizin bayramınız biraz buruk mu?
Yok, buruk değil canım, o kadar da buruk değil. Buna da şükür, güzel güzel güzel. Allah'a çok şükür, bu da güzel.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizin nasıl geçti bayramınız?
Normal işte, nasıl olsun.
Bitirmişsiniz galiba bayramı.
Öyle galiba. E, zaten bugün üçüdür.
Hı-hı.
Üçüdür.
Gezdiniz mi?
Kimseye gitmedim yani.
Neden?
Neye gideyim? <laughs>
Ama bayramlar akraba ziyaretleriyle bütünleşmiştir.
Evet, doğrudur.
Siz niye gitmediniz?
Gitmedik işte.
Gençler bayramın son gününü arkadaşlarına ayırdı.
Ee, düğünden sonra şeyden bayramdan sonra düğün telaşımız var. O yüzden biraz E, yoğunluğumuz var.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
İyi bayramlar. Güzel, keyifli.
Bitti mi ziyaretler?
Bitmedi ama yetişmiyor. Kalabalık bir aile çünkü.
Ne güzel gidip geliyorsunuz.
Çok şükür.
Sizin nasıl geçiyor?
İyi diyelim, iyi olsun. Aile ziyareti, başka bir şey yok.
Uzaktan gelenler de Elazığ'ın tadını çıkarmaya çalıştı.
Gurbetteydik, memlekete gelince.
Nereden geldiniz?
Aksaray'dan.
Nasıl geçiyor bayram?
Çok güzel geçiyor. Sıla bayramı yapıyoruz.
Memlekette olunca bir başka.
Tabii bir başka oluyor.
Anne babayı mı ziyaret?
Yok, anne baba da burada değil de. Aksaray'dalar da.
Evet.
Teyze, dayı, amca olunca o şekilde.
Dışarıda olunca daha mı farklı bayram?
Çok farklı oluyor. Üç senedir gelmemiştim. Elazığ çok değişik geldi bana.
Vallahi güzel geçiyor, gayet iyi.
Gezmeler devam ediyor.
Aynen öyle, gezmeler, alışveriş, geziyor, güzel geçiyor.
Dışarıda bayram nasıl?
Vallahi dışarıda yani normal işte, herkes kendi çapında idare ediyor yani, öyle çok fazla bir şey yok, hani eski hayata devam ediyor.
Memlekette olunca bir başka mı?
Vallahi ilk defa geldim memlekete, güzel yani, güzelmiş, beğendim.
Öyle mi?
Ben e, buralı değilim de beğendim.
Elazığ nasıl?
Vallahi Elazığ beklediğimden daha güzel.